MasterChef Türkiye iki bin yirmi yılında da kendini izletmeye devam ediyor. Ekranların sevilen yemek yarışmalarından biri olan MasterChef Türkiye'de yarışmacılar her akşam farklı lezzetler yapıyor. Yarışmanın jüri üyeleri her akşam sosyal medyada en çok konuşulan isimler oluyor. MasterChef'in yakın takipçileri, MasterChef Mehmet Şef'in parmakları neden yok? Mehmet Yalçınkaya'nın parmaklarına ne oldu? Sorularına yanıt arıyor. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aşçıları ve enfes yemekleriyle ünlü Bolu ilimizde bin dokuz yüz yetmiş dört yılında dünyaya gelen ünlü şef Mehmet Yalçınkaya, MasterChef Türkiye'nin üç jürisinden biridir. Mehmet Şef, Mehmet Yalçınkaya'nın katıldığı programlarda sol elini sürekli cebinde tutması dikkati çekerek zaman zaman sosyal medyada konuşulmakta. Yarışmacılara karşı izlediği tutum dolayısıyla da zaman zaman eleştiri konusu olan Mehmet Şef, mutfakta geçirdiği bir kaza sonucu sol elinin üç parmağını kaybetmiş. Mehmet Şef'in parmaklarını kıyma makinesine kaptırdığı söyleniyor. Mehmet Şef kendisiyle ilgili gerçeği şu şekilde açıkladı: Bu bir lanet değil. Kapının önünde iki arkadaş oynarken geçirdiğim kaza. Çoğu insan kıyma makinesi değil. Aslında hayatımızın başka bölümünde yaşadığımız kazalar bizim tutunmamızı sağlıyor. Ağzıyla ressamlık yapanlar var. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.